Efendim neredeyiz? Taif'teyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buraya gelmişti. Dini mübini, İslam'ı insanlara anlatıp putlara tapılmayacağını, tek olan, hay olan, diri olan Allah'a iman etmeyi anlatacaktı. Maalesef Taifliler şehrin girişinde toplandılar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'i çocukları kışkırtarak kendileri ve çocuklarıyla beraber Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi taşladılar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam taşlandıktan sonra eli yüzü kan revan içinde çok büyük sıkıntılar çekti. Ağzından, burnundan kanlar gelmeye başladı. Kafasından kanlar gelmeye başladı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ku Mescidi'nin olduğu yere geldi. Orada biraz dinlendi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı birisi gördü. Kimdi? Abdas radıyallahu anh, Ninovalı, Hazreti Yunus peygamberin diyarından olan Abdas radıyallahu anh onu aldı, bağına götürdü. Orada biraz istirahat etti, üzüm ağacına yaslandı. O arada Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki ya Resulallah, Allah gadebe geldi. Eğer izin verirsen dağlar meleğine emredecek Allah, bu Taif'i yerle bir edecek. Bu dağları yerle bir edecek, hepsini helak edecek dedi. Efendimiz orada şu duayı yaptı. Gelin hep beraber onun duasına iştirak ederek amin diyelim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kanlı ellerini gökyüzüne açtı. Ya Rabbi, bilmiyorlar. Bilselerdi böyle yapmazlardı. Eğer gerçekten benim peygamber olduğumu bilselerdi iman ederlerdi ve böyle bir hataya düşmezlerdi. Allah'ım onları affet, onlara hidayet ver diye şefkat peygamberi böyle dua etti. Biz de şöyle hidayet için Allah'a dua edelim. Ya Rabbel Alemin, eğer namaz kılmayan gençlerimiz varsa, yaşlandığı halde hala İslam'ın şuuruna ermeyen yaşlılarımız varsa, Ya Rabbi onlara hidayet nasip eyle. Efendimizin duasıyla sesleniyoruz ki Ya Rabbi sen hidayet vericisin, lütfedicisin, bizleri karanlıktan aydınlığa çıkar, lütuf ve bereketine bereketlendir. Lillahi Teala'l Fatiha.